Gencecik çocukları öldüren o bombaları yarın öbür gün kendilerine yeni hedefler arayacaklardır. Yani diyor ki Davutoğlu işte hükümetimizi sorumlu tutan açıklamalara, ya kardeşim bir şeyi yanlış yaptınız işte. Bir şeyleri yanlış yaptınız. Sen bombayı koymadıysan durduracaktın. Bombaları durduramayacak bir iktidar haline geldiysen senin beceriksizliğinden. O bombalar kaçıncı bomba bu? Bak Diyarbakır'da, Adana'da, Mersin'de yarın öbür gün başka hedefler arayacaklar. Kendisini Alevi arayacak o bombalar, Ermeni arayacak, AK Partili arayacak, cemaatçi arayacak, Allah korusun. Bu kadar kırıldığımız, bu kadar gerildiğimiz bir yerde benim devletimin istihbaratı beni, benim polisim beni, benim emniyet müdürüm beni koruyor hissinden uzaklaştığımız bir coğrafyada nasıl o bombaların sorumluluğu kime atacağız? 13 yıldır iktidardasın, ne yaptın bütün bunlara mani olacak? Hiç mi hata yapmadın sen? Adliyedeki çaycının siyasi görüşünü ve ailesinin bilmem ne pozisyonunu bilen devlet. Bilmiyor musun sen Suruç'ta ne eylem hazırlanıyor? Senin hiçbir suçun yok. Bu olan biten karşısında mesela sana söyleyecek hiçbir şeyimiz yok mu? Dümdüz ettiler bu ülkeyi ve patlayan bombaları hiçbir şey senin suçun değil, durdurmak senin görevin kardeşim. Etrafta patlayan bombalara karşı tedbir alamayan, gencecik çocukların ölümüne yol açan bir iktidara karşı söz söyleyen hain, bunları söylediğin zaman bir dakika bu olaydan sonra bizim sorumluluğumuzu sorgulayanlar işte yine hain. Ne yapacağız biz? Kim koruyacak bizi bombalardan? Sen devlet değil misin? Sen devleti yönetmiyor musun? Bana anlat. O çocukların orada paramparça olmasına yol açan eylem esnasında senin sorumluluğun silsilen kim? Kime kadar gidiyor? İçişleri Bakanı'ndan başla, oradaki kapıda duran polis memuruna kadar kime ne yaptırım uyguladın? Birisi çıksın, desin ki ben yönettiğim devlette, oturduğum koltukta, bu bakanlıkta ben bu işi beceremedim, ben bir zavallıyım desin. Ben bu bombayı durduramadım. O çocukları bombaya karşı korumak benim görevimdi. Bir başka partili arkadaşım gelsin bu görevi yapsın desin. Bu devlete takla attırmadılar mı? Yargısından, adliyesinden, istihbaratından, polisinden, üniversitesine kadar, medyasına kadar, köşe yazarına kadar, gazete binasına kadar takla attırmadınız mı kardeşim? Bugün yaşananlar sonrasında bir takla daha atacak kimse yok mu? Bugün yaşananlar karşısında bizim sorumluluk olarak bütün art niyetleri geçtim, be beceriksiz diyeceğimiz kim? İktidar değilse kim? Bürokrat değilse kim? Emniyet değilse kim? Dolayısıyla yaşadığımız coğrafyada bir şeylerin sonunu yaşamıyoruz maalesef. Bir şeylerin başlangıcını yaşıyoruz. Bu ateş doğusu batısı kalmaz, hepimizi yakar. Memleketinizde cayır cayır bombalar patlıyor. Büyük Türkiye, yeni Türkiye diye iddia ettiğiniz bir derin stratejik planınız vardı. Olmadı. Tamam, bütün hepsi senin suçun değil. Bölgemiz yanıyor, korkunç şeyler yaşıyoruz. Sen bunun karşısında verebileceğin en kötü sınavı verdin ama. Bir an önce artık hükümet mi kuruyorsunuz, koalisyon mu kuruyorsunuz? Bu ülkede demokrasiyi, bürokrasiyi, emniyeti, istihbaratı, devlet kurumlarını vatandaş için çalışacak şekilde dizayn etmeniz lazım.